Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sadece bir tane bu direnç bandıyla evde kobra antrenmanı yapacağız. 4 tane 5 tane hareket göstereceğim size. Sadece bir tane bant olan herkes yapabilir. İlk hareket front lat pull down. Buradan başlıyorum. Şöyle tepede bir yere asın. Dikkat edin, astığınız yer sağlam olsun, gelmesin bir tarafınıza. Sonra Emin Hoca kırdı bizim bir tarafımız olmasın. Göğüs önde, bel çukur. Lat pull down'da olduğu gibi. Bu direnç bandıyla çalışırken her harekette size bir tavsiyem var. Şu harekette çekme noktasında çektiğiniz zaman o noktada böyle en dipteyken bir saniye böyle bekleyin. Yani bekleyin, sıkın iyice. Sonra komple full range of motion bırakın. İlk hareketimiz bu. 4 set. Açıkçası ben biraz önce bir antrenman yaptım kendim ama set sayısı da çok fazla saymadım. Tekrar da saymadım. Çünkü mümkün olduğunca pump'a yönelik bir antrenman yaptım. Siz de yani 4 set yapın muhakkak. 15-20 tekrar gidiyorsa devamını yapın. Bir sonraki videoya geçebiliriz. Bir sonraki harekete geçebiliriz. Pardon. İkinci hareketimiz cable row, yani pulley yapacağız. Benim oturacak bir yerim yok. Evde sandalye bile yok açıkçası. Bizim evde sandalye yok yani. Masalarımız biraz yüksek. Onlar sandalyesi de yüksek olduğu için olmuyor. Ama oturacak bir şey bulabilirseniz yani sandalye boyutu çok uygun olur. Şöyle oturarak yapabilirsiniz. Hemen oturmadan yapacağım. Masa gelebilir biraz. Mümkün olunca uzayarak yapıyorum. Öne doğru uzandım. <laughs> Flex korktun mu? <laughs> Filmde. Yine bu noktada sıkıyorum. Bel çukur, kalça dışarıda. En büyük kasılma burada. Çok güzel.
İkinci hareketimiz de tamam. Üçüncü hareketimiz tabii ki barbell row. Kobra sırt antrenmanının vazgeçilmezi. Şşt, ne yapıyorsun lan? Flex, gel buraya. Gel buraya. Gel oğlum, sırt yapıyoruz, gel. Ya ben şu tentenin demiri var, onu buldum. Böyle sağlam bir şey bulun. Ve gösteriyorum. Şu şekilde bastık. Çok iyi. Çok iyi. Oh. Favorim bu. Favori hareketim bu. Kaç oldu? Front lat, pulley, barbell row. Üçüncü hareketimiz bu. Bunu da 4 set yapıyorsunuz. Ama kesinlikle bu çok etkili bir hareket. Muhakkak yapın. Ama bulduğunuz malzeme birazcık sağlam bir şey olsun. Size bir şey olmasın. Geldik dördüncü harekete. Şimdi bir tane upper back yapacağız. Yani sırtın en üst kuşağını. Onun için de face pull. Face pull'da salonda da çok yaptığım bir hareket. Face pull yapacağız. Yine yukarı bir yere taktım sağlam bir şekilde. Biraz geniş tutuyorum. Hatta şöyle tutabilirsiniz. Böyle bir deneyin. Böyle de olabilir. Ama şöyle daha çok hissettim açıkçası. Yes. Sıkıyoruz. Full. Dirseklerinizi çok düşürmeden, yani omzunuzun arkasını ve trapezlerinizi hissetmeniz lazım. Şuradan yapayım bir tane size. Oh. Dördüncü hareketimiz de tamam. Buradan doğrudan sırt antrenmanlarında da neredeyse bütün sezon boyunca sırt antrenmanındaki bitiriş hareketim benim straight arm pull down. Latlarınızın en üst kısmını çok hissedeceksiniz. Onu da bu şekilde tuttum. Straight arm pull down. Çok sert olmasına gerek yok.
Yine bu taraftan da göstereceğim size bir kez. Duruş çok önemli bunda. Çektiğiniz zaman hafiften göğsünüzü dışarı çıkarın. Kolu en tepeye kadar bırakıyorsunuz. Evet. Gel Gizmo, veda edelim. Hoppa. Şöyle yapayım. Okey. Biraz daha. Gizmo sevdi burayı. 5 hareket yaptık. Her hareket 4 set. En az 15-20 tekrar yapın. Mümkün olduğunca pump'ı yakalayacaksınız. Dinlenme aralığını çok yüksek vermeyin. Çok uzun tutmayın antrenmanınızı. Mümkün olduğunca seri, güzel, sert bir antrenman yapın. Mümkün olduğunca bitirin. Yani inanın bana çok iyi hissedeceksiniz. Şu 5 hareket müthiş hissedeceksiniz. Umarım faydalı olur. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki istediğiniz bölge hangisi ise onu da yazın. Onu da çekeriz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.